70'li yılların, 80'li yılların, 90'lı yılların Türkiye'si değil. Hatta 2000'li yılların ortalarına kadar, 2000'li yılların ilk zamanlarının Türkiye'si de değil Türkiye. Bugün Türkiye kendi yaptırımını uygulayabilecek ülke. Türkiye bakın sadece son 4-5 yıl içerisinde kaç tane operasyon yaptı, uluslararası operasyon yaptı. Hepsine çok son derece başarılı operasyonlar. Yani bugün Katar'da yaptığı operasyon, bir tür operasyon yaptı orada. Katar'ın işgal edilmesini engelledi. Katar'da yeniden bir şey dizayn edilmeye çalışılıyordu. Onu engelledi. Azerbaycan'da Ermeni işgali, 30 yıllık Ermeni işgal edilmesini bütün Avrupa'nın desteğiyle devam etmekte olan, o Minsk ülkelerinin desteğiyle devam etmekte olan bir işgali sonlandırdı Türkiye. Ve herkesin ağzı açık, hiç kimse bir şey söyleyemedi. Yaptırımlar uygulanmaya kalkıştı.
Yani ülkeler için bir tehdit unsuru değil ama caydırıcı bir güç.
Caydırıcı bir güç. Bakın Suriye'de yani dilimizde tüy bitti. Türkiye'nin ilk zamanlar dilinde tüy bitti ya, bir güvenli bölge oluşturalım. Bakın bu güvenli bölge oluşturmazsak her gün buradan mülteciler akıp Avrupa'ya gidiyor ve Türkiye'ye geliyor tabii ki. Türkiye ile bak dikkat edersen mültecilerle ilgili tartışmalar yürütülüyor. Türkiye sanki mültecilerin gelmesini teşvik ediyormuş gibi. Halbuki Türkiye'nin baştan beri ya Avrupa
Sayın Paleontolog beyefendi, yeni bir keşifte mi bulundunuz efendim?
Yok, her şey aynı.
Açık hava müzenizi bir gezebilir miyiz efendim?
En son keşfettiğim dünyanın en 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 küçük dinozoru olan şimdi adını koyduğum hamam böceği dinozorunu keşfettim en son.
Özelliklerinden bahsedebilir misiniz birazcık?
Henüz belli değil ama yavru olduğu için tam boyutunu da bilmiyorum. Belki daha kedi şeyi de olabilir dinozoru.
Yoksa bunu ilk kez siz mi keşfediyorsunuz dünyada?
Evet.
Tebrik ediyoruz efendim. Türkiye adına da tebrik ediyoruz. Sevindirici bir haber. Mutlu olduk, onur duyduk, gurur duyduk sizinle. Şu anda yaptığınız işlemi öğrenebilir miyiz efendim?
Ha, bu ağaç reçinesiyle şurada gördüğünüz değişik madenin birleşiminden oluştuğunu düşünüyorum.
Evet.
Bu maden bir çeşit bu maden ama içinde bir odunumsu bir madde var. O madde büyük ihtimalle bunun dışındaki gördüğünüz kahverengi madde oluyor.
Evet.
Şu an üzerinde toz var mı diye inceliyorum, varsa da süpürüyorum.
Evet.
Burada bir çeşit paslanma görüyorum. Bu bir çeşit dışkı olabilir diye düşünüyorum.
Peki yeterince şeyiniz var mı acaba efendim? Çalışmak için malzemeniz falan yeterli mi acaba? Ekipmanlarınız yeterli mi?
Bir Yani daha çok olursa güzel olurdu. Yani daha iyi çeşitli çeşitli fırçalar.
Hı hı.
Çünkü şu fırça tüy dökmeye başladı. Az önce şu taşı bununla süpürüyordum. Tüy döktü.
Hı hı.
Yani üzerindeki şeyleri kıllar döküldü.
Biraz
Yakın.
biraz teknik desteğe ihtiyacınız var galiba. Biraz malzeme desteği falan.
Evet, güzel olur. Şu an fırçayla idare ediyorum ama.
Hı hı. Tebrik ediyoruz efendim sizi. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Müzeniz de gerçekten güzelmiş. Şöyle yakından bir çekim yapalım efendim. Müzenizdeki eserlere bakayım şöyle bir.
Bu bir çeşit tırtıl fosili olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Bu ne fosili bilmiyorum ama bunu dinozor dişi zannetmiştim ama dinozor dişi değil, dışında sadece bir katman varmış. O katmanın bir şey fosili.
Hı hı.
Bu hamam böceği dinozoru.
Evet.
Bu Osmanlı'dan kalma bir pipo diyeyim.
Evet.
Bu Topçam'da bulduğum bir kocaman parlak bir taş.
Topçam dediğimiz Topçam Yaylası'ndan bahsediyoruz herhalde.
Yani yayla mı bilmiyorum da neyse yani. Topçam'da.
Evet, yayla.
Bunu nerede bulduğumu hatırlamıyorum. Bir ara bunlar kaybolmuştu. Bu ikisi bununla öbürü kaybolmuştu. Onlarla birlikte ortaya çıktı bu. Bu da yine Topçam'dan bulduğumu hatırlıyorum.
Hı hı.
Arabanın ön tarafına oturmuştum bir keresinde. Orada bulmuştum, almıştım.
Hı hı.
Bunu da Yalova'daki denizde deniz kabuğu zannedip aldım ama taş çıktı.
Taş mı fosil mi?
Belki deniz şeyi fosili olabilir. Kabuğu fosili belki. Ama taşlaştığı kesin.
Şöyle bir yakından inceleyebilir miyiz efendim? Evet. Fosil olma ihtimali var. Üzerinde çünkü değişik değişik bir şeyler var gerçekten. Evet. Kerem Bey, Sayın Paleontolog Kerem Bey, çalışmalarınızda başarılar diliyoruz efendim. Var mı son bir sözünüz, bir şey söylüyor musunuz efendim?
Teşekkürler. Paleontolog olmak <laughs> isteyenlere buradan sesleniyorum.
Evet.
Kendilerini zor bir hayat bekliyor ve bir sürü masraf. Şimdiden söyleyeyim.
Peki sizin gibi paleontolog olmak isteyen gençlere tavsiyeniz nedir acaba?
Tavsiyem kazı yapacakları zaman dikkatli olsunlar ve eğer yapabiliyorlarsa hem dikkatli hem de hızlı olsunlar. Çünkü neyin ne zaman nereden çıkacağı hiç belli olmaz.
Evet. Peki teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz efendim.
Teşekkürler.
Bilmem, hemen bitmesini istemedim videonun.
Kapat işte, anlatacağım bir iş kalmadı.
Peki. İsterseniz kameraya doğru bir bakın. Bir el sallayın, öyle kapatalım efendim. Teşekkür ediyoruz efendim.